Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu değerli abilerim, değerli kardeşlerim. Rabbim nasip ederse dilimiz döndüğünce göze taalluk eden ve Aleyhisselatü Vesselam'ın herkes göz zinasından nasibini almıştır dediği, hepimizde de maalesef ki maruz kaldığımız ve kalbimizi, aklımızı, zihnimizi Allah'a olan ibadetimizi tesir edecek, etkileyecek en büyük kalbi hastalıklarımızdan olan göz ve göz zinası hakkında hasbihal edeceğiz inşallah. Şimdi öncelikle kendi nefsimizi tanıyalım. Kendimizi bilelim. Bizim fıtratımızda, yapımızda, kanımızda, o kanımızın içerisindeki hücrelerde dünyevileşme ve şehvet dediğimiz şey Allah tarafından bize verilmiştir. Kanın aktığı gibi kan vücudunda nereye ulaşıyorsa bu şehvavi duygular da oraya ulaşıyor değerli müminler. Ve bizi tesir altına almıştır her zaman. İmtihanın sebebi olarak, imtihanın asıl gayesi, amacı olarak böyle yaratılmışız. Fıtratımızda, yapımızda, karakterimizde ne var? Bizim özellikle erkek veya bayan fark etmez, hem erkek hem karşı cins olan hanımefendilerde Allah-u Teala şehavi duygu denen bir duyguyu insana yüklemiştir değerli müminler. Nasıl ki sokağa çıktığımızda veya bir şey almaya gittiğimizde ev olsun, araba olsun, yemek olsun, en iyisini talep etme gibi, en güzelini isteme gibi bir duygumuz var bizim. Hemen şehvetimiz orada bile devreye girer. Sana en iyisini al, en güzelini talep et diye şehvet sana emir vermeye başlar. Bizim şehvetimiz böyledir.
Bindiğimiz arabadan, girdiğimiz evden daha güzelini, daha lüksünü gördüğümüzde içimiz kıpır kıpır etmeye başlıyor. Güzel bir renk bile görsek, şu bende olsun, bunun mülkiyeti bende olsun diye içimizden şöyle bir geçiriyoruz. Sebep, içimizde şahavi duygular var. Maalesef ki yirmi birinci yüzyılın en büyük hastalıklarından biri olan, tabii ki kafirlerin, gayrimüslimlerin böyle bir derdi olmadı, olmayacak da. Bu anlatacağımız şeyler tamamıyla Müslümanları ilgilendiren bir konu. Veya insan olmaya çalışanların, insan olup da ahlaklı olmaya çalışanları ilgilendiren bir mesele. Özelde bütün Müslümanları. Derdimiz var çünkü. Allah'a ibadetle yükümlü müyüz? Evet. Allah'la et-tekarrubi ilallah'ımı, yani Allah'a olan yakınlığımı arttırmak zorunda mıyım bir Müslüman olarak? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmak istiyorsam Ömer'le, Ebu Bekir'le, Ali'yle, Osman'la radıyallahu anhum cemiyan beraber olmak istiyorsak Allah'a olan yakınlığımızın artması lazım. Ve bunu en çok etkileyen, Allah'a yakınlaşmamızdaki en büyük engel olan sorun değerli müminler maalesef ki göz zinası dediğimiz hastalıktır. Herkesin kalbinde bulunan manevi hastalığı, kalbi hastalığı farklı düzeydedir ve farklıdır da. Kimisi yalanı çok söyler, faize bulaşmaz. Kimisi faize alır, yalan söylemez. Kul hakkına girmez. Kibir yoktur, çok mütevazıdır. Ama hepimiz istisnasız Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi göz zinasından payımızı almışız ya. Sokağa çıktığımızda, evimize girdiğimizde veya elimize cihazımızı, telefonumuzu aldığımızda Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dediği gibi maalesef ki göz zinasına düşüyoruz değerli müminler. Bu herkeste var. Bu hastalık herkeste maalesef ki var. Bütün kalbi hastalıklar farklı düzeydedir. Farklı farklıdır. Cömertsindir. Allah için malını mülkünü feda edersin. Senin kalbi hastalığın orası değil. İyi olan bir şey. Ama bir karşı cins, ister bayan ister erkek, her iki taraf için söyleyeceğim bu cümleyi, gördüğü zaman şehavi duygularını zapt edemiyor, kontrol altına alamıyor. Çok rahat bir şekilde göz ucuyla da olsa bakıyor anında.
Bu hastalık herkeste farklı düzeyde tezahür ediyor. Kimisinde bakma tiryakiliği vardır. Kimisi göz ucuyla kaçamak yaparak bakar. Ama herkeste maalesef bu hastalık var. Hepimizde var. Göz zinasından hepimiz nasibimizi almışız. Bunun göz zinasının fıkhen guslü gerektiren, gusül almamızı gerektiren bir yanı yok. Fıkhi anlamda. Zahir bir amel değil çünkü. Kalbi bir hastalıktır. Sen göz zinasını gözünle değil, kalbinle yapıyorsun. Bakarak, isteyerek, şehvet duygunu arttırarak bunu yapıyorsun. Guslü gerektiren bir durum değil ama Allah'a yakınlaşmandaki en büyük kalbi hastalıklardan biridir. Ve bütün kalbi hastalıklarında izale edilmesi, tedavi edilmesi, ona şifa verilmesi değerli müminler birkaç yöntemle olur. Kurtulamadığımız hastalığa en büyük reçetemiz. Kurtulamadığımız en büyük hastalığımıza en büyük reçetemiz, ilacımız nedir değerli müminler? Estağfirullah. Ya Rabbi, işlediğim günahtan dolayı senden bağışlanma istiyorum. Biliyorum ki gözüm kaydı kayacak. Kaymıştır da. Ama estağfirullah ya Rabbim diyerek samimi bir şekilde istiğfar edersen, bu istiğfar hem iradeni arttıracak hem de senin Allah'a karşı yapmış olduğun ibadetlerde huzur almaya başlayacaksın. Dışarı çıkıp so- sağda solda gezip eline herhangi bir cihazı aldığında gözün zinaya kayıyorsa göz zinasına, kıldığın namazdan haz alamazsın değerli mümin. Kılayım aradan çıksın gibi bir şuura sahip olursun. Tek sebebi işte bu göz zinası. Ve dünyavileştirir seni. Hayasızlaştırır seni. Hayasızlaştırır. Bugün insanlarımız faiz aldığı için hayasızlaşmıyor. Herkesin çevresinde bulunan bu göz zinasına duçar olduğu için, maruz kaldığı için haya perdesi yıkılmaya başlıyor. Beraberinde haram helal demeden para kazanmaya başlıyor değerli mümin. Hedefi var çünkü şehavi duygularını tatmin etmek. Ve bu hastalık hepimizde var mı? Maalesef var. Kurtulabilir miyiz? Evet, kurtulabiliriz. Nasıl? Ölünce. Ölünce değerli mümin. Seninle başladı, seninle mezara gidene kadar devam eder bu.
Hafız olmuş on beş tane kız talebesi bir hoca efendi alimin yanına gidiyor. seksen beş doksan yaşında. Bu düzey bizim zihnimizde ya işte doksan yaşına gelmiş, ihtiyarlaşmış, şehavi duyguları olmaz. Bu ne neden veya bu dededen diyoruz ya. seksen beş yaşında hoca efendinin yanına gidince teberrüken büyüktür diye, alim bir zattır diye elini öpmeye yelteniyorlar. Hoca efendi diyor ki elini çekip Euzu billah diyor. Minen nisa. Bu kadınlardan Allah'a sığınırım. Ya Rabbim diyor, kızlarım diyor, siz kendi nefsinizden eminsiniz de benim nefsimden de mi eminsiniz? seksen beş yaşında olsan da bu hastalıktır, asla bitmez. Hatta Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Yaşlandıkça şehavi duyguları artıp gençleşmeye çalışan ihtiyarlara uyarı veriyor, bir mesaj veriyor. Zannetmeyelim ölecek. Hele bu çağda, bu düzeyde bu hastalık tedavi edilmesi mümkün değil. Yani sudan kaldırılması mümkün değil değerli müminler. Ama izale edeceğiz. Nasıl? Estağfirullah. Allah'a tövbe ve istiğfar ederek, zikir çekerek namaz kılıyorsun. O kıldığın namaz seni bir saat, iki saat belli bir zaman dilimine kadar Allah'ın kontrolü altındasın. Gören gözü, yürüyen ayağı, tutan eli olur mu ya Allah-u Teala Kutsi hadisinde? Bir saat namaz kıldın, bir ibadet yaptın, Kur'an okudun, bir zikir çektin. Allah seni koruma altına alıyor. Ne zaman ki onun etkisinden çıktın, e, e, Hanzala öyle diyor ya, Hanzala münafık oldu. Niye? Aleyhisselatü Vesselam'ın meclisindeyken kendimi cennette görüyorum. Dışarı çıkınca diyor münafık oldum. Kalbimden öyle şeyler geçiyor ki. Hastalığın tedavisi budur değerli müminler. Azaltırsın ama öldüremezsin, yok edemezsin. Estağfirullah'la izale edilmeye çalışılır. Bu bir. İkincisi de def-i mefasit celb-i menafiden evladır kaidesi vardır. Öncelik menfaati celbetmek değil, şerri def etmektir. Önce şer'i def edeceksin. Eline cihazını aldığında, sokağa çıktığında gözün, aklın, kalbin, kalbimiz böyle fıldır fıldır etmeyecek. Çarşıya giriyorsun, zaruri bir ihtiyacın olmadığı sürece girmeyeceksin. Biliyorsun orada neler var. Farklı mekanlara, farklı beldelere, yerlere gitmeyeceksin. Biliyorsun orada bu işe bulaşacaksın. Yüzde yüz şek ve şüphe yok.
İşte defi mefasit celb menafiden daha evladır değerli müminler. Bile isteye kendini ateşe atmış olursun. İki çözümü de budur değerli müminler. Bizi Allah'a yakınlaştıracak şeylerle iştigal ettiğimiz sürece azalacak. Beraberinde bir zikir, bir estağfirullah dersen hastalıktan kurtulmaya çalışırsın. Demezsen ne olur? İze Aleyhisselatü Vesselam hadiste diyor ki bütün peygamberlerin öğrendiği ve ümmetini öğrettiği şey, utanmıyorsan dilediğini yap. Bütün haya duygusunu senden yok eder. İffetini, namusunu ayaklar altına alırsın. Tabiri caizse, tabiri caizse değerli mümin, Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi söyleyelim. Deyyuslaşmak var ya, başkasına bakıyorsun ediyorsun ya, kendi eşinin de kızının da onlar gibi olmasını kıskanmamaya başlarsın. Bu hastalığın sonucu budur. Beraberinde iffet haya gittiği gibi ahlaksızlaşma süreci de başlayacak. Dünyaya gönderiliş amacımız peygambere ittiba etmek. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kur'an-ı Kerim'de hulukin azim diye ifade ediliyor. En güzel ahlak üzeresin. Uzaklaşıyorsun demektir. Peygamberden fersah fersah uzaklaşıyorsun demektir. Düşeceksin, estağfirullah. Ayağın kayacak, gözün kayacak, estağfirullah diyeceksin. Evet. Burada sahabiler de bu duruma maruz kalıyor. Özellikle Hazreti Ali bu konu açıldığı zaman göz zinası, gözün afetiyle alakalı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz yanına gidip diyor ki, ey Allah Resulü, sokağa çıktım, karşımda kadın. Bir anda beliri veriyor. Çarşıdayım, kafamı kaldırıyorum, esnafa gidiyorum, bayan biri çıkıyor. Bu da mı günah? Aleyhisselatü Vesselam gönüllerimizi ferahlatacak müjdeyi veriyor. İlk bakış, ey Ali, ilk bakış sana ait değildir. Ama döner de şöyle gözünün ucuyla bakarsan, hanımefendiyle bir iş yapacaksın, devlet dairesine gitmişsin, esnaftır. Baktın, bitti bu kadar. Bakmaya devam edersen, Aleyhisselatü Vesselam'ın o göz zinası dediği şeyi yapmışsındır işte. Kulağın zinası duymak, gözün zinası bakmaktır. Hiç çekinmeden, kalbinde bir rahatsızlık hissetmeden bakmaya, rahat rahat konuşmaya, sesini incelterek kendini anlatmaya, sorunu ifade etmeye devam ediyor. Kabalaşmadan bahsetmiyorum.
İşte bu göz zinasıdır değerli müminler. Bunun tesiri nedir? Aleyhisselatü Vesselam diyor ki hadisinde, Allah'a yaptığınız ibadetlerden lezzet almamaya başlarsınız diyor. Huzurunuz olmaz diyor ibadetlerde. Bir gün şu, şunu da yapmamız lazım değerli müminler. Yanındaki kardeşime, arkadaşıma, eşime, dostuma hasbihal ettiğimizde, nasihatleştiğimizde şunu diyoruz değil mi? Ya mübarek namazını kılsana. Orucunu tut, faizden uzaktır, hırsızlık yapma diye bildiğimiz gibi şunu da dememiz lazım. Yanındaki arkadaşına. Bak birazdan sokağa çıkacaksın. Gözüne mukayyet ol. Gözüne sahip çık. Bak eline telefonu aldın. Aman ha, sakın ha. Şimdi oraya sen Kur'an yazarsın. Onu kullananlar sana Kur'an diye başka şeyler çıkarttırır. Diye gözüne gönlüne sahip ol diyebilmemiz lazım. Bunu diyebiliyorsak ne mutlu bize. Namaz kıl dediğimiz gibi gözüne sahip ol diyemiyoruz maalesef. Halbuki Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına amcasının oğlu Fadıl bin Abbas geliyor. Fadıl bin Abbas. Böyle yan yana oturmuşlar. Yaşı da bizim gibi genç. yirmi beş otuz yaşında bir delikanlı. Şehavi duyguları had safhada. Doruklara ulaşmış. Bir genç hanımefendi gelip Aleyhisselatü Vesselam'a soru soracak. Ey Allah Resulü, benim böyle böyle bir sorunum var diye soruyu soracakken Peygamber Efendimiz yanında da Fadıl oturuyor, genç. Gövdesini şöyle tutuyor, kafasını şöyle yap. Abbas da yanında amcası. Sonra kadına dönüyor, genç kıza, hanımefendiye. Sorusunu cevaplıyor. Gittikten sonra Hazreti Abbas diyor ki, ey Allah'ın Resulü niye böyle yaptın? O kadına diyor bir defa baksaydı kalbinde şeytanın en büyük zehirli oku yeşermeye başlayacaktı diyor. İsabet edecekti diyor. Zehirli oku onun kalbine isabet edecekti diyor. Evet. Biz bugün gözümüzün ucuyla, göz kaçamayla, bakma tiryakiliğiyle maalesef ki hiç e, yani şeytana uyup, nefsimize uyup bakabiliyoruz. Gerek kadını gerek erkeği. Er, bu konuşmalarımızın hepsi bil mukabil, karşımda meclis erkeklerden oluştuğu için sanki erkeklere söylüyorum gibi anlaşılmasın. Aynı lafımız, aynı sözümüz, aynı nasihatimiz bil mukabil kadınlarımıza, eşlerimize, çocuklarımıza da aittir. O da şehavi duygulara sahiptir. Evet. Bu öyle bir hastalık ki değerli müminler, bizim kalbimizi, özellikle beyni, hafızasını ve Allah'la olan maneviyatını azaltacak bir güce sahip. İmam Şafii rahmetullahi aleyh'ten nakledilen bir rivayette çarşıda pazarda giderken bugünümüze kıyas edelim. O günü bugünle bir kıyaslayalım, bir muhakeme edelim. Çarşıda pazarda giderken bir hanımefendinin topuğu, ayağı, mahrem yeri gözüme ilişti de diyor. Günlerce ezber yapamadım diyor. Günlerce ezber yapamadım diyor. O günün dünyasında İmam Şafii rahmetullahi aleyhin zamanındaki hanımefendileri bir düşünün. Bir de günümüzdekileri düşünün. Ezber yapabilir misin? Huzurlu bir şekilde Allah'ın karşısına çıkıp maneviyat dolu bir şekilde Allah'a ibadet edebilir misin? Bıçak gibi keser atar. Gözünü kapatırsın, anında gördüğün şeyi hayal edersin. Şeytan beynimizin arkasında dima denen bir şey var değerli müminler. Oraya fısıldar. Sen bunu görmüştün, bunu hayal et, bunu tahayyül et diye sana fısıldamaya başlar. İbadetten lezzet alamıyorsak sebebi budur. Değerli müminler. Gözünü gönlünü koruyacaksın. Gözünü gönlünü koruyacaksın. Hem kendine karşı hem karşı cinslerine karşı. Bu noktada hem hanımefendilere hem erkeklerin üzerine düşen şey, erkekler e, geniş giyinecekler. Hanımefendiler, Müslüman kadınlar tesettürüne riayet edecekler. Aksi takdirde buna riayet etmeyen herkes Allah'ın huzurunda hesap verecek. Gerek dar giymesiyle, gerek tesettürüne riayet etmemesiyle. Tesettür giymeyen hanımefendi, bu elektrik kabloları var ya değerli mümin, sanki onun üzerinde o plastik kablo yokmuş gibi duruyor. Alimlerimiz ona benzetir, hoca efendiler. Tuttuğun an üstünde kablo yok. Hem kendini helak eder, hem başkalarının helak olmasına vesile olur, sebep olur. Evet.
Kalbi hastalıklar dedik ya değerli müminler, buna en büyüğü budur dedik. Fıtratımızı bu anlamda iyi bileceğiz. Uzak duramadığımız, nefsimizi terbiye altına almakta da en çok zorlanacağımız konu maalesef buydu. Toplumların da bozulmasına sebebiyet veren yegane ahlaksızlıktır. Bir hanımefendinin açılması ve beraberinde gelen göz zinasının artması. Hazreti Musa sallallahu aleyhi ve sellem zamanında hepimizin bildiği Bel'am var değil mi? Bel'am bin Baure. Alim bir zat olarak bilinen, Kur'an-ı Kerim'de ilmiyle övünülen, ilmi övülen bir adam. Alim bir zat. Yahudiler gelip diyor ki, ey Belam, Musa ordusuyla yaklaşıyor, ona beddua et diyorlar. Belam diyor ki ben bu işi yapamam. Biliyorum ki ordu hak ordusudur. Beddua edersem döner beni bulur. Yok edeceksin. Edemem. Dedikten sonra parayla, malla, makamla, kadınla Belam'ı ikna ediyorlar. Elini açıyor. Ya Rabbi demeye başlamadan dili köpeklerin dili gibi dışarı sarkıyor. Ve beddua edemiyor. Beddua edemeyince diyor ki oradaki topluluğa, üzerimize düşen tek şey kaldı, o da hileye başvurmak. Ancak bu topluluğu hileyle yeneriz diyor. Artık geri dönüşü de yok. Peygambere bir kere beddua etmeye niyetlendi ya. Tövbe de nasip olmayacak. Diyor ki aranızdaki cariyelerinizi, genç kızlarınızı süsleyin. Onları Musa'nın ordusunun içerisine gönderin. Eğer Musa'nın ordusundan en az bir kişi bile o cariyelerle birlikte olmayı teklif ederse, sakın diyor kadınlarınıza söyleyin, cariyelerinize reddetmesin, onunla birlikte olsun diyor. Böyle bir vuku bulunca, iş vuku bulunca değerli müminler, ordu helak oluyor. Anlatılan kıssa budur. Yerlere göklere sığdıramadığımız, iftihar ettiğimiz, tarihimizde, ecdadımızda iftihar ederiz. yetmiş seksen sene önce Avrupa'nın neredeyse yıkayam- yıkamayacağımız, baş edemeyeceğimiz dediği Osmanlı, hilafet yıkıldıktan sonra bile hala içlerinde acaba bir Müslüman çıkar da hilafeti tekrardan kaim eyler mi, yeniden hilafeti getirir mi diye korkuyla tir tir titrerken bin dokuz yüz yirmiler, otuzlar, kırklar Bir güzellik yarışması düzenleniyor. Türkiye'den bir bayan Türkler adına, Müslümanlar adına, Türkiye adına, Osmanlı adına, onlar böyle kabul ediyor. Katılınca ona hiç tereddütsüz güzellik yarışmasında birincilik ödülü veriyorlar. Masa, masadaki oturanlar diyor ki işte şimdi Müslümanlar bitti deyip seviniyorlar. Bizim kaybetmemizin alametidir değerli müminler göz zinası, çıplaklık, ne dersek diyelim artık buna. Evet. Bu anlamda kendimize, gözümüze, gönlümüze sahip çıkmamız lazım değerli müminler. Tabii ki Müslüman olarak kimse zina etmek istemiyor. Böyledir de. Allah Teala Mü'minin suresinde وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ. O müminler, o Müslümanlar ki kendi erkeklere söylüyor Allah Teala. Kendi namuslarına riayet ederler, onu korumaya çalışırlar diyor. Muhafaza ederler diyor. Elhamdülillah ki böyleyiz. Hamdolsun Rabbimize. Zina etmek istemiyoruz, aklımızın ucundan bile geçmiyor. İmanımız bunu kaldırmıyor. Ama gözünün ucuyla baktığın şeyleri ne yapacağız? Bakma hastalığın var. Onu ne yapacağız? Televizyonun, internetin, telefonun karşısına geçtiğinde hiç çekinmeden ya sohbet dinliyorum, nasihat dinliyorum, bilimsel bir şey bakıyorum, belgesel izliyorum, haber kanalı izliyorum, habere bakıyorum. Hepsi de bayan. O ne olacak? Tam zina etmek istemiyoruz elhamdülillah, hamdolsun. Ama gözü zinaya davetiye çıkarıyor. Bunun bir sonraki aşamaları nelerdir? Biraz önce anlattığımız konulardır. Hayasızlık, iffetsizlik. Allah'a tekarrub etmen gerekirken uzaklaşacaksın. Diyelim. Rabbim bizi gözüne gönlüne sahip çıkan kullarından eylesin değerli müminler. Rabbim kulağımıza, gözümüze, gönlümüze afiyet versin bu anlamda. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.